Arkadaşlar, şu an kemirgen istasyonunun değişimini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi kemirgen istasyonu bu şekilde duvarın dibinde kemirgenlere karşı kontrol merkezidir. Kutuyu alıyoruz, her ay periyodik olarak bakıyoruz. İçini açıyoruz. İçinde iki tane yem vardır çeşitli. Birisi böyle, birisi bu şekilde. Bunlar farklı farklı aktif madde içermektedir. Buradan kemirgenin gelip gelmediğini, yiyip yemediğini anlayabiliriz. Buradan girer. Hangisi hoşuna giderse ondan bir ısırık bile alsa yeterli olur ve buradan çıkar gider. Ondan sonra her ay biz de geliriz, açarız. Buraya kemirgen gelmiş mi, gelmemiş mi, popülasyonu kontrol ederiz. Ondan sonra buradan hemen <clears throat> yenmiş veya yenmemiş fark etmez. Eski yemi çıkarırız. Yeni yemden farklı bir yem takar buraya. Tekrar değişimini sağlamış oluruz. Kilidi kapatırız. Anahtarı bizdedir. Yani herhangi bir hayvan, köpek, kedi bunu açamaz. Islanmaz. Yağmur yağsa ıslanmaz. Ve dış alanlarda genelde kullanılabilir. Bağ, bahçe, her yerde bu şekilde duvarın kenarına koymanız yeterli. Buradan duvarın dibinden girip çıkar kemirgen. Bu şekilde her ay kontrolü yapılır.